Evet yüreği güzel dostlarım, hepinize selam olsun arkadaşlar. Değerli bir dostumun damına geldim. Burada arkadaşlar bir çift sakar, iki çift beyaz, bir çift de siyah aldım arkadaşlar. Lakin bilginiz olsun, beyazlar uçmuyor, hamlıkları var. İsterseniz sökebilirsiniz, dişleri yumurtluyor. Siyah turbo arkacı. Bakın siyah. Siyah turbo arkacı arkadaşlar. Şu gördüğünüz siyah arkadaşlar turbo arkacıdır. Kefilim. Bunu uçurun, en iyi postanızın arkasına verin. Bakın önde güzel, önce kaçsın. Çok güzel bir siyah. Arkadaşlar lekesiz. Kömür karası çok güzel bir siyah. Bakın görün. Altı da gösteriyorum, lekesiz güzel bir siyah. İsteyene veririz arkadaşlar. Şu anda tüyde, tüyden çıksın. Tüyden çıksın. Bunu vereceğim size. Arkadaşlar dişisi böyle. Bu çift böyle, bir çift siyah. İsteyene bu çifti verebilirim. Gel abi. Arkadaşlar ben beyaz seviyorum diyenler. Biraz uzak dur kameramı. Biraz uzak dur abi. Beyaz istiyorum diyenler. Bakın çok güzel bir beyaz. Bakın abi şöyle. Dişisi çaparlı. Üstü böyle güzel beyaz. Gerdanlı. Çok güzel bir zırhlı dişiye çift. Böyle de bir çift beyaz. Demin ki gösterdiğimiz beyazın kardeşi arkadaşlar. Yumurta ikizi. Normalde biliyorsunuz ikisi bir dişi bir erkek verir. Bunların ikisi beyaz erkek vermiş. Şöyle güzel bir çift daha beyaz. Demin ki beyazın kardeşi arkadaşlar. Bakın bu kuşlar isterseniz uçurabilirsiniz ama hamlıklarını alıp uçuracaksınız. Zaten sezon tüyünde en az 2 ay daha süreleri var. Beklemeniz lazım. Şöyle de bir çift daha var arkadaşlar. Bu da demin ki elimizdeki beyazın dişisi, güzel böyle bozuklu bir dişi. Tek tarafı reyhanlı gibi arkadaşlar. Bakın elimizde olan beyazın dişisi. İki çift beyaz, bir çift siyah, bir çift de isteyene. İsteyene şöyle güzel küpeli, akıtmalı, ufak mıskalı, bozuksuz. Bakın arkadaşlar bu kuşlar şu anda tüyde. Şu da şu sakarımız da güzel bir zırhlı dişiye çift. İsteyene bu çifti de verebiliriz. Toplamda bir çift siyah, bir çift sakar, iki çift beyaz. İsteyenler beni arayabilir. 0531 896 74 19. Alo, Azer sipariş yaptı. Arayın. İstediğiniz memlekete kargo dahil gönderiyoruz baba. LH gelsin.